Evet, bugün sizlerle bu odada mahsur kalıyoruz. Abi bu ada şöyle bir dolanabiliriz. Şurada bir volkanlı yeri var. Hatta ben bir durun. Ee, hemen bir izleyici moduna geçeyim. Bir gö- bakın. Şimdi böyle dağ var burada. Bakın buradaki dağı gösteriyorum abi size. Gördünüz mü? Kocaman bir volkanik dağ, bir yüklenirse tabi. Böyle biz de şurada bir yerde doğduk. Bu adada mahsur kaldık. Hatta adanın sınırlarına bir gidelim. Bak buradan deniz var. Zaten deniz. Adanın etrafı hep deniz. Şöyle bakın. Yüklenirse. Gördüğünüz gibi abi. Yani ada burada son buluyor. Bizim olduğumuz yerde de başlıyor. Şimdi gidelim oyuna başlayalım artık. Harita baya büyükmüş. Ben küçük zannedip yüklemiştim. Ben, ben küçük zannedip yüklemiştim abi haritayı. Ay böyle olmaz. Ama baya büyükmüş yani harita. Şimdi ilk amacımız şey, ağaç kırmak. Bir dakika, ne? Tekstürü niye normal odundan farklıydı onun? Abi bakır güncellemesini de bu arada ekledim. Yani bakır güncellemesi de var bu şeyde. Normalde hardcore'unu yapacaktım ama dedim ben normal hardcore'u iki günde yapamıyorum. Burada nasıl yapacağım dedim. Yapmadım. Hardcore olsa daha kötü olurdu. Şimdi kendimize bir çalışma masası yapalım. Sonra odun alalım. Bayağı odun, bayağı bayağı. Ama şimdilik şu kadar yeter. İlk önce bir bakır falan arayacağım. Çünkü bakır kazma yapmak istiyorum. Şimdi ilk defa şey yaptım. Abi bakır güncellemesini ekledim. Merak ediyorum. Güzel mi falan. Tekstürleri nasıl? Diyorlar yani eskiden daha iyiydi Minecraft. Bakalım. Gerçekten öyle miymiş? Yani bakır güncellemesi Minecraft'ı iyice kötülemiş mi bakacağız. Şöyle yapalım.
Ama bakır bulabiliriz inşallah. Bakır almak için taş kazmaya ihtiyacımız var. Kaç taş toplayıp ben geliyorum. Abi, hızlı olmamız gerek bu videoda. yirmi tane falan kazdım. Şimdi şunu abi eşyayı tutmak için kaydırın veya şey diyor ama iki saatten beri yapıyorum şöyle. Şunu açalım ki yapabileceğimiz gözüksün. Bir fırın. Olmazsa olmaz. Ve bir balta. Yetmedi mi? Çubuğumuz yokmuş. Bir tane de şundan yaptık. Kılıç da yapacağım. Tamam. Şimdilik iyiyiz. Bak akşam oluyor arkadaşlar. Şimdi biraz daha odun kırmam lazım. Yaratıklar geliyor. Gerçi ölsek çok da bir sıkıntı olmayacak. Tüccar falan doğar mı? Onu çok merak ediyorum ya. Çok güzel olur. Köy gibi bir yer yaparız. Ama çok fazla beklememiz lazım. Buranın çimi niye böyle uzun? Harita yapımcısı demek ki şey yapmış. Oo abi. Bak bak speed şey speedrun diyorum. Bed Wars yeteneklerini konuşturayım mı? Chat bak bak vuramıyor bana. İkisi de. Artık daha iyi oynuyorum diyelim. Çünkü arada bir şey yapıyorum. Bak bak. Öyle artık vuramıyorum ki. Eşek bir yandan, zombiler bir yandan bağırıyor. Abi açlık barım var. Tamam hepsini öldürdüm. Havuç çıktı, yes. Şöyle bir yemek yiyelim biz, havucu yiyelim. Nerede havuç? Bebek zombi sandım lan şunu. Abi örümceklere bir şey yapmadığımızdan bize saldırmayacaklar. Şimdilik. Şu tavuğu kesmem lazım. Abi nasıl ya? Ben size bir şey yapmadım ki oğlum. Creeper, creeper. Abi ölsek de bir şey olmaz zaten. Bu adada her yerden eşyayı toplarız biz.
Ah koydum abi. Koyamamışım. Abi bir salsaza ya beni ya. O zaman ben biraz odun kıracağım. Şimdi geceyi böyle atlatalım bari. Abi Twitch'te yayın yaptım dün. Aynen. Dün Twitch'te yayındaydım abi. Abi siz ikiniz de ölmek istiyorsunuz ama ben öleceğim galiba. Yemek yemem lazım. Tamam. Karnımız doyacak şimdi. Oğlum geliyor lan. İkisi de benden hızlı gibiler. Şöyle topraklardan yukarı çıksam. Koy artık. Gel buraya gel. Gel, ne oldu? Çık hadi. Çık, sen çıkabiliyorsun, örümceksin sen, gel. Gel. Ha ne oldu? Bak bak nasıl da alıyorlar aşağıdan ya. Şimdi gene shift yüzünden düşeceğim değil mi? İskeleton nerede? O bizi düşürür. Abi burada sabah olmasını mı bekleyeceğiz yani? O zaman bekleyelim. Abi sonunda güneş doğuyor, sabah oluyor. İki saattir bekliyorum. Ama ben sizin için kesmişimdir genelde oraları. Bir şey yapmak için. Abi şunlar bir gitse bir. Bak acıkmışım. Hala aynı şeyi diyor abi ya. Bak yapıyorum ha. Öldü yes. Hadi. Abi beni niye yaktınız? Creeper patlayacak. Şimdi bu sabah ne yapacağız? Demir arayacağız. Abi şunları öldür. Of. Toprağımızı alalım şuradan. Kaybettiğimiz. Şimdi şuradan da yemeğimizi alalım. Tamam. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Evet, demir arıyoruz. Aa, demir diyorum. Aynen. Abi şey yapıyoruz direkt. Kömür veya bakır varsa alacağım. Herhalde map'te şey göremedik. Mağara göremedik ama bilmiyorum. Bir tane acilen ev yapmamız lazım. Bence ben ilk bir yemeği halledeyim. Şu tavukları falan öyle. Domuz yemek yok. Neden bilmiyorum ama oyunda da haram artık onu. Abi tamam. Biz şuralardan falan çok fazla şey olduğu için koyun varmış orada. İnek de varmış iki tane. İlk şunu öldüreyim de.
Kese yapacağız. Kese yapacağız. Bak bunu da unutmayalım. Aha. İki çifte bak. Siz bana vurana. Ho. Katil katil. Dururur. Tavuklar doğuyor lan. Ölmek mi istiyor hepsi? Tamam. Etrafta başka var mı? Chat, chat diyorum ya. Yayında sandım ya. Hayvanlar geri doğar değil mi yani? Spam oluyor kendi kendilerine. İnşallah bakalım. Abi annen ölecek. Yatak yapmak için. Bir de ev yapmayı bu bölüm planlamıyorum. Şu bakırı deneyeceğim. Ha, son koyun da orada zaten. Hoppa. Ters döndüm vurdum. Yatağım pembe mi olsa kırmızı mı olsa? Tavuk. Tavuk. Gel buraya. Dur seni bir yedireyim ilk önce bayağı. Yemiyor musun peki? Dur şimdi acıkırsın sen. Yemiyor tamam. Ölme zamanı gelmiş demek. Bak ölmeden önce hayvanlar bile yemeği kesiyor ya. Abi yatağımı pembe yapacağım. Ya da kırmızı mı daha iyi? Bilmiyorum ki mavi çiçek var mı buralarda hiç. Kemik tozu bulursam yani kemik falan. Direkt bakayım var mı? Direkt toprağa basacağım ki çiçek çıksın ya. Hiç renkli bir şeyler yok. Oh bir sürü yemek şimdi. Kendimize deri kask yapalım. Rengi kırmızı olabilir mi? Olmuyor neyse. Ee, kırmızı rengi şimdi boş verelim biz. Ee, biz ne yapacaktık? Unuttum. Yatak yapamıyor muyuz? Odunumuz var. Yatağı nasıl koyalım? Şöyle koyalım. Doğma yerimiz burası artık. Acıkmışız. Odunları koy gitsin. Şimdi bir envanter düzeni yapacağım. Ee, yemekler ön planda şeyle beraber.
Bak evim kesin burada olacak. Böyle daire bir şey yapmayı planlıyorum. Neyse biz yemeği hallettik. O sabaha kadar olur. Bir dakika, çok karanlık değil mi? Abi kömür bulmam lazım. Kazıyorum ama ne kazdığımı görmüyorum. Abi su bulduk. Kurudu mu? Altımızda su var. Kapatalım neyse. Altımızda nasıl su var lan? Neyse. Ben bir kömür bulana kadar kazayım şöyle. Kömür çıkmadı, ben buradan çıkıyorum ya. Burası ı-ı, kullanılmaz. Buradan açalım o zaman. Bakalım abi. İlk önceliğimiz kömür ve bakır. Aydınlatma için kömür kullanacağız ya da yakıt, bilmiyorum. Şeylerinde ekipman zırh falan yapacağız. Abi keşke taştan da yapılabilse. Yani kömür şey, e, bakır şey gibi olmuş. Taşın demirle karışım gibi olmuş. İkisinin de ortası bir şey ya. Aa, bulduk. Şimdi meşale yapabiliriz. Sav gece mi oluyor? Şuraya koyduk. Buradan kazalım bir de. Ya normalde çok fazla bakır bulurum. Bugün niyeyse bakır çıkmıyor hiç ya. Ben bir bulana kadar şey yapayım. Abi mağara varmış burada. Mağara diyorum ya. Burası bizim eski şey. Kapan. Sen şuradan kapatıyoruz. Seni böyle kazacağız. Bakır çıkmadı bir tane. Mağara bulmam gerekiyor o zaman. Şimdi mağara nereden bulacağız? Şu dağda belki olur. Ama olmaya da bilir şimdi. Bakalım. Bakamadık henüz. Bakıyoruz, çıkıyoruz bakın. Manzaraya bakın.
Manzaraya bak ya. Bu adada kaybolmama imkan yok. Büyük ama şey, aha. Bak bak bak. Abi lavın yanına gidiyorum. Ölürsem G G. Nasıl yiyor bak. Bak böyle hiç erimiyor. Durma. Abi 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 abi. Ah. Neyse sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Etlerim. Hayır. Olamaz. Koyun gel buraya koyun. Koyun öldürmem lazım abi. Özür dilerim, çok özür dilerim. Evet evet. Evet adamım. Ama bunu yapmak zorundaydım. Abi gitti ya. Sana kim dedi oraya git ya. Şuradaki mağaradan meşale çalacağım. Çok, çok fakiriz. Uyuyalım. Woo, uyuyoruz. Piştin mi? Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrardan başlıyoruz. Tavuğu öldürüyoruz. Ve gidip bunu pişiriyoruz. Dört blok atlayamıyor muyum? Bir dakika. Atlayabiliyormuşum. Şimdi ben ne yapacağım? Odun kırmam lazım. Lava atladım. Bir daha atlayabilirim ama istemiyorum. Abi gene aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Şimdi gidiyorum. Biraz daha taş kazıp geliyorum. Arka, Minecraft'ın müziği de mi değişti lan? Piyano gibi bir şey çalıyor. Şimdi bakır çıkıyormuş önümüze. İnşallah. İnşallah. Eksi kaça ineyim? Denizde var mıdır lan? Ama bir iki tane daha alıp gideyim ben. Kılıç mılıç da yapalım. Kendimize tekrardan. Kazma zaten ölüyordu.
Çubuklarım gitti. Miu, miu. Tamam, nerede? Oh. Oh. Oh man. Çubuk. Çubuk tamam. Abi şimdi gidiyoruz denizde biraz bir şeyler arıyoruz. Şunu da atayım da. Envanteri neden açtığımı bilmiyorum abi. Dur. Hayır. Olamaz. Abi suyun bile şeyi yok. Orada ne var? Orada bir şey var. Yağmalayabileceğim bir şeydir inşallah. Abi ben onu nasıl göremedim ya? Haritada A ağaçmış. Ya bu harita yapımcısı çok kötü. Aa, düz dünyayı inşa etmiş. Ben burada elmas nasıl bulacağım ha adamım? Bizim ev nerede? Bu arada <laughs> yarım çanktan daha küçük videosu artık gelecek ama sıfırdan başlayacağız. Çünkü dünyayı yanlışlıkla delete etmiş olabilirim. Yani silebil silmiş olabilirim. Abi şu an niye bunları kırıyorum bilmiyorum. Neyse, bugün bu kadar abi. Hiç gelişme yapmadık. Çünkü lava düştüm. Ve dünyada neredeyse hiç bakır yok. O yüzden bir sonraki videoda sadece madencilik yaparım diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Bir de ev yaparım. Yani bu adada başka yapacak bir şey varsa yorumlara yazın. Onu yapayım. Yani bu adada çok yapacağım bir şey olmadığı için tekrar başlayacağım büyük ihtimal. Şey tekrar diyorum. Ee, yani ne diyordum ya ben? Neyse. İkinci part şey bölüm için abi yorumlara yazın ne yapayım. Çünkü o, e, ada çok boş gözüküyor yani, tamam mı? Taştan başka bir şey bulamadık. E, deniz kapalı. Yani siz deyin. Ben de onu yapayım. Yorumlara yazın abi. Görüşürüz. Bay bay.